Ee, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Neon Movement, yani işte nasıl anlatayım?
My ult's ready.
Ya şu işte.
Go, go, go.
E, Neon Movement yapmayı öğreteceğim size arkadaşlar. E, olayı çok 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 basit. Yapmanız gereken e, A D değil bakın. Bazıları böyle öğretiyor. A D değil. Böyle yaparsanız karşı taraftan şöyle gözükürsünüz. Evet arkadaşlar, şimdi hmm, size nasıl movement, yani güzel movement nasıl yapılır onu öğreteceğim. Arkadaşlar şimdi aç şunu. Yayın çok kas, ay yayın da pardon. Video çok kasıyor ya. Şimdi E'yi açıyorsunuz. Bakın V A S D. Bu. V A S D. What? Arkadaşlar e, bu combo yapıyorsunuz arkadaşlar. Karşı taraftan aynen böyle gözüküyorsunuz. Evet, e, şimdi sıradaki e, mount yaptıktan sonra nasıl adam vurursunuz onu öğreteceğim. Aslında e, adam vurmak mount yaptıktan sonra epey zor. Çünkü body atmak için eğer siz body atarsanız zor olacak bayağı. Body atana kadar adam size nasıl atacak çünkü adama aynen şöyle gözüküyorsunuz. C T R'de basarak. E, adam size ayaktayken tek diye atar böyle. Siz de ona bir tane kayarken bak tık atmanız gerekiyor böyle. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim.
My ult's ready.
Arkadaşlar e, bu çok easy bir oyun. Çok easy bir şey aslında. Poligona giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra alıştırmayı açıyorsunuz. Bak bunlarla hiçbir şeyimiz yok. Şunu açabilirsiniz. Ha, bunu açmanız lazım zaten. Bunu açmanız lazım. Bunu da açmanız lazım. E, poligona giriyorsunuz. Start'a falan basmıyorsunuz. Sadece alıştırmaya basıyorsunuz. İngilizce öğrenenler için böyle yazıyor. E, hemen buraya giriyorsunuz arkadaşlar. E'nizi açıyorsunuz. Girerken tek. Tek.
Too slow.
Böyle böyle arkadaşlar elli, yüz, iki yüz tane bot vuruyorsunuz. Ben bunu her gün yapıyorum. Günde yani saat başı ya da dakika başı işte elli tane vurmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, e, sonra böyle yaptıktan sonra başka bir antrenmana giriyoruz. Şimdi buraya geliyorsunuz. F üçe basıyorsunuz. Easy. Easy alıyorsunuz. Pardon, easy alıyorsunuz. Done diyorsunuz. Başlata basıyorsunuz. Geçiyorsunuz buraya. Bakın. Flick atmayacaksınız. Sadece böyle adamın kafasını getiriyorsunuz yavaşça ve sıkıyorsunuz.
Bir yerden sonra A D yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz tane kill aldık. Biraz sonra şansa bala kaçırdık. Evet arkadaşlar, böyle bir antrenman yapıyorsunuz günlük bir şekilde. Sonra arkadaşlar bakın buraya geliyorsunuz. Şuraya geçiyorsunuz bak. Bir botun yanına geçiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Flick atıyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin ne işinize yarıyor? Bakın. Şöyle kaydığınız anda adamı aynen bu şekilde vurmanız için, vurmanız, vurmanıza yarıyor. Yani şu. Bu şekilde bak. Mouse'u çevirirken cross takibi şöyle zıp vuruyorsunuz. Ve bakın bu cross takibi için başka bir şey de var. Ee, hemen isterseniz onu yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi Deathmatch girdik. Deathmatch'te yapacağınız şey Guardian, Vandal, Sheriff alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bakın adam vurmak yok. Gidiyorsunuz, sadece cross'a odaklanıyorsunuz bakın. Cross'a bakıyorsunuz sadece. Adamın kafasına koyuyorsunuz böyle. Ve vuruyorsunuz, bu kadar. Kafasına götürüyorum cross'u. Sadece cross'u kafasında götürüyorum. Kafasında gezdiriyorum. Gezdiremedim. Adam önümüzde. Nerede? Evet. Bir süreden sonra vurmaya da başlayabilirsiniz. Benim şeyim şu anda sadece kafada cross gezdirmek. Bu kafa takibine şey yapıyor. <clears throat> Fazlalaştırıyor arkadaşlar. H S atmanız daha da garanti oluyor. <laughs> Aim'im bazen kötüleşiyor ya. Isınmadan girdim de. Burada. Arkadaşlar cross'u bir kere bile kafasına getirmeniz kafi. Cross'u kafasına getirirseniz böyle vurursunuz arkadaşlar. Çünkü zaten oyunda sadece bir kere cross'u kafaya getirebilirsiniz. Getirirseniz onu da vurursunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar oyun bitene kadar yapmanıza gerek yok. İsterseniz bir süreden sonra e, vandal çekebilirsiniz.
Kills remaining.
Çünkü arkadaşlar zaten bir süreden sonra ısınma maçı gibi olacak.
Waiting.
<laughs> Bu şeyi çok seviyorum ya.
Kills remaining.
Bir süreden sonra nasıl vuramadım lan?
One kill remaining.
Orada. G G's. Maç bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bir yöntem daha var, anlatmayı unutmuşum. Şimdi aklıma geldi. Botların yanına gidiyorsunuz. Böyle shift'e basarak geziyorsunuz. Sonra bak. beş dört diye sayıyorsunuz. beş dört üç iki bir başkasının kafasına geçiyorsunuz. beş dört üç iki bir başkasının kafasına geçiyorsunuz. beş dört üç iki başkasının kafasına. beş beş böyle böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra Neon'un Ace'i atmanız daha da kolaylaşıyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, antrenmanımız buraya kadardı. Neon işte şu an size yeni kattığım yenilikler kafa takibi ve kafaya headshot yani Neon'la. <laughs> Neon'la kafaya headshot yani. Bu kadar. Bunları öğrettim arkadaşlar bu videoda. Başka bir videoda e, aim çalışma videosu öğretebilirim. E, belki. Şimdilik videomuz buraya kadardı arkadaşlar. E, iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.